Evet, hepinize merhaba. Bugün uzun zamandan sonra yaklaşık bir haftadır kanala video gelmiyordu. Bugün tekrardan karşınızdayım. Bu aralar biraz yoğundum. Video atamadım. Bundan sonra videolar daha sık gelecek inşallah. Bugün uzun zamandan sonra PES oynamıyordum. PES oynayacağım. Ve bir diğer söyleyeceğim şey ise yeni oyunlarda oynamaya başlayacağım. Yavaş yavaş kafamda planlıyorum. Yeni oyunlar kafamda planladım. Bu yeni oyunları oynamaya başlayacağım. İlerleyen zamanlarda Roblox gibi birkaç tane daha oyun var. Kafamda planladım. Onlara da başlayacağım. Onlara serilerini de başlatacağım. Şimdi PES'te karşınızdayım. Beraberiz. Burada ben klasman oynayacağım. Çünkü klasmanda dişime göre rakipler geliyor. Yani zor rakipler geliyor. Takım gücü benden ortalama olarak iyi olan. Hatta bakın şu an 5000'lik geldi mesela. Abo. Bir şey demeyecek ama 5000'lik geldi he. Bakın adamın takımına bakın. Bakın adamın takımı bu. Görüyor musunuz? 101 adam var bakın. 100. 101. Görüyor musunuz? Adamın en düşük oyuncusu 95 kaleci. Bu kadar güçlü rakipler var bu klasmanda. Benim rakibim yani bana göre çok güçlü. Benim takımım çok ezik kalıyor ona göre. Ama yapacak bir şey yok. Burada takım bu şekilde. Şu anlık değiştirmeyeceğim. Şu efsaneviyle şunu değiştireyim. Şu anda şunu değiştireyim de ki madem benim de biraz efsanevilerim olsun oyunda. Sonra zaten ikinci yarıda ya da işte 30. 35. dakikalarda falan oyuncular hangileri daha fazla yorulduysa oyuncuların ona göre pozisyonlarına göre oyuncu değişiklikleri yapıyorum. Sonuç ne olacak çok merak ediyorum. Durun bakalım. Maç başladı. Aldı topu. Gullit. Gullit verdi Cruyff'e, Cruyff topu kaptırdı. Şimdi Neymar. Yerden pas attı. Olmadı. Şimdi Kroos aldı topu. Kroos verdi Di Maria. Di Maria ilerliyor. Cruyff. Cruyff. Veremedi topu. Boateng. Messi kesti paslarını. Şimdi Neymar vurdu ve son anda Neuer. Uzaklardan denedik. Şimdi Ruben Dias. Cruyff verdi Di Maria. Di Maria sağdan ilerliyor. Sağdan ilerliyor Di Maria. Di Maria. Di Maria verdi pası. Neymar şut şansı ve son anda. Üstten kaçırıyor. Bakın izleyin.
Üstten değil yandan kaçırıyormuş. Çok. Verdi Cruyff. Cruyff oradan çıkamazsın ya. Aa, Cruyff tekrar kazandı topu. Cruyff gidiyor. Cruyff vurdu ve kaleci çaldı sonunda. Bize mi oldu onlara mı anlayamadım ki. Oo, bize olmuş. Dur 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 dur, bize olmuş. Evet, buradan duran top oyuncusu diyelim. En iyi vuran kim? En iyi vuran Neymar ya. Neymar gelsin. Bu adam 88 vuruyor. Neymar 91. Şimdi şöyle bir gönderdim topu. Baraja sekti ya. Zayıf kaldı. İş yapıyor ha. Şimdi aldı topu Neymar. Neymar gidiyor. Neymar geçti rakiplerine. Neymar vurdu. Cross'a gelmedi. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Golsüz bitti. Şurada takım yönetimi diyelim. Tabii de çok yorulmuş adamlar var. 3 tane hakkım olduğu için yani elimden geldiğince ben de yapmaya çalışıyorum ama şöyle. Neymar'ın yerine Griezmann'ı, Cruyff'in yerine Dybala'yı, Gullit'in yerine de Messi'yi alalım. Biraz böyle forvete, forvete al. Danilo kazandı. Danilo gidiyor. Ve orada taç. Ve engel oldular. Şimdi Messi gidiyor. Faul yok, faul yok. Ne faul ya? Faul yok hocam.
Evet, şimdi Di Maria bir kontra atak şansı. Hadi şunu geçebilirse atacaktı. Şimdi Messi. Danilo gördü oradan Di Maria'yı. Di Maria vurdu ve gol. Harika bir gol. Nefis bir gol. Bakın. Görüyorsunuz, çekti, aldı, vurdu ve golünü attı ceza sahası dışından. 20-25 metre falan var orası. Gol. Tam alt tarafı içinden geçmişim yani, bu kadar. Bir de tedavi görüyor işte, bu kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi Messi. Vurdular. Donnarumma güzel kurtardı. Ne yapıyorsun? Oh, ayağını kırdı adamın. Şey, sarı mı gördü? Dur. Sarı mı gördü? Evet, sarı kart görmüş. Şu ekran değiştirelim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Abi biz bunu nasıl yedik ya? Şimdi Griezmann. Griezmann. Ah be. Ve maç bitecek zaten. Ve 1-1 bitiyor maç. Beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi, biraz beğeni oranlarını düşük gördüm. Lütfen ama lütfen eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.